E, ve o kadar e, akıllı ve futbol zekası olan bir kişiydi ki, mesela benim çocukluk arkadaşım vardı Galatasaray'da, Bekir, sağ bek oynardı. Çok sert oynardı. Bekir'in sağ bek oy- sertliğinden anında onu değiştirdi. Hatta bana derdi ki ya bu senin hemşeri benim ayağımı kıracak ama ben o kadar çok kıvrağım ki bu Bekir bile benim ayağımı, ayağımı, ayağıma dokunacak şekilde bile ona ben o fırsatı vermem derdi. O kadar çevik, çabuk ve futbol zekası sahibi kişiydi. E, Fenerbahçe'de e, biz onu ayrı ilk başkanlığımda bin dokuz yüz seksen bir yılında e, görev de düşünüyorduk. Yararlanmak istiyorduk kulüp e, bünyesinde. Fakat e, o biraz daha eski yıllara dayanmak istemiyordu. Yani e, insanların kendi yerini dolduracak gençlerin önünü açmak istiyordu. Her zaman da öyleydi. Can'a çok hayrandı. Can Bartu'ya çok hayrandı. Basri'yi çok severdi. Ee, yani Can'dan Basri onun için çok e, ayrı kişilerdi. Galatasaray'dan Turgay'ı çok fazla severdi. Hem ona gol atmaktan hoşlanır hem de Turgay'ı çok severdi. Rahmetli Coşkun Özarı'yı çok severdi. Baba Recep'i Beşiktaş'ta ona çok hayrandı ve Baba Recep'in en iyi teknik futbolcuların başında geldiğini söylerdi bizlere. Yani tabii ortak anımız çok çok, tekrar tekrar üzüntümü belirtmek istiyorum.
Çok teşekkürler Sayın Ali Şen, yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Evet.